Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Onun altını kız. Pirinç yıkadın mı? Arkadaşlar bugün misafirimiz var. Misafirimiz kendini göstermek istemiyor tabii ki. Şey yapacağım. Yani misafir şey oldu. Milli Piyango'dan çıktı. Öyle diyeyim.
Anne, pirinç nerede?
Aha. Pirinç burada. Gitti mi kız o adam?
Yok burada.
Bununla mı uğraşıyor?
Anne şimdi bu nerede?
Al al. Onu niye hazırladı? Adama hazırladı sana yesin diye.
Yo.
Al, al bundan kullan.
Belki de onu hazırladı diyorum.
Arkadaşlar taze fasulye çıkarttım. Konserve yaptıydım. Onu çıkarttım. Tavuk vardı biraz, onu haşladım. Sonra şey yaptım. Rümeysa pilav pişiriyor şimdi. Bunu büyük büyük kapta yıkadım. Büyük kapta yıka onu. Rümeysa pilav pişiriyor şimdi. Taze fasulye pişireceğim. Annem çocuklar köye gittiğinde annem şey yapmıştı. Tirşik yapmıştı. Göndermiş. Tirşiğimiz de var. Ondan da çıkartacağım. Ben taze fasulye fazla şey yapmam. Pilavla tirşik daha ağırlıklı olur bende. Çünkü özledik, epeyden beri yemiyor.
Ben de.
Benim de vardı da nereye koyduğumu bilmiyorum ben de. Konservesini yaptım, kaldırdıydım da. Rümeysa ben işteyken şey yaptım. Dedim kızım fasulye yapacağım dedim. Yemeğimizi önceden belirlemiştik yani. Sonra dedim acaba kuru fasulye mi yapsam? Şimdi der ki ne dedim. Anne durup durup bana şey çıkartma der dedim. En iyisi dedim. Taze fasulyede kalalım dedim. Sonra konservesini yap dedim arkadaşlar şöyle. Bakın mis gibi maşallah. Soğanla sarımsağını doğradı Rümeysa. Kim o?
Açtım ya tamam.
Ha, tamam tamam. Aç aç aç. Yemek yapıyordum. Ayaklarımın altı ağrıyor. Of. Rümeysa bunu hemen birden içine dökme ha. Şehriyeler kızarmamış.
Biliyorum.
O günkü gibi olmasın. O gün Rümeysa tereyağlı pilav yapıyordu arkadaşlar. Şehriyeler kızardı diye. Kızarmadan şehriyelerin içine pirinci dökmüştü. Pirinç miydi, bulgur muydu tabi? Bulgurdu. Dökmüştü, bembeyaz olmuştu.
Allah.
Güzel. Şimdi tavuğun şeyini de ayıklayacağım arkadaşlar. Etini de ayıklayacağım.
Pilav üstü yaparım. Tirşimiz var. Ondan da biraz tencereye koyarız. Şimdi onu sobaya çocuklar sobaya yakarsa sobanın üstüne koyarız. O da orada ısınır.
Ha.
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Hadi. Bu yememiş.
Recep sen bunu niye hazırladın?
Yememiş mi?
Yok.
Yememiş adam. Adam da canım istemiyor dedi. Sen kendi kendine hazırladın, şey yaptın.
İyi.
Onları geri dolaba koydum.
Aynen, gel dolaba koy onları.
Ay çıkar.
Aç bakalım.
Ay.
Ay şu domates sosundan da çıkartak akşam yiyek ya, canım istiyor.
Ne?
Domates sosundan. 2-3 günden beri çıkartayım çıkartayım diyorum, unutuyorum onu öyle. Dün vallahi arkadaşlar video çekemedim. Makarna pişiriyorduk. Daha makarna pişmeden elektrik gitti. Ocak söndü. Allah'tan tüpümüz vardı da hemen tüpe koyuverdik, şey yaptık. Elektrik gitti. Ta sofrayı serdik. Yemeğe başladık. Elektrik öyle geldi. Zaten bir şey yapmadıydım. Çocuklar da yok diye sadece makarnayla şey yaptıydım. Salata yaptıydık. Ben makarna yaptım. Rümeysa da salatayı yaptıydı. Ayran yaptık yani.
Şehriye kızardı mı?
Hı?
Şehriye.
He, kızardı.
Bu da yeter.
Hı. Mis gibi oldu Rümeysa, hadi.
Bunu da açayım istersen yerse getiririm.
Kız dökme.
Yok muyum anne? Elim.
Kız Süzen alsana şöyle.
Ne?
Süzen'den alsana. Dolaba da koy dedim arkadaşlar. Konservesini de yap dedim. Dolaptaki hafif bir tuzsuz belli. İçine şey yapıyorum, patates doğruyorum. Tuzunu alıyor. Az su koyacağım bunun içine.
Bana da su vereceğim.
Heh.
Zaten pişmiş ya arkadaşlar bu. İki kaynadı mı yeterli. Abdullah o suyu ablana ver.
Üf be.
O gün ben bir pilav pişireyim dedim. Canım istedi.
Çıkar abla.
Hayal kırıklığına uğradım. Yavaş dök. Heh, yavaş. Tamam fazla dökme.
Biraz daha döksün.
Yok yok. Bu pirinç şey oluyor. Lapa oluyor hemen. Çabuk bir şey oluyor kızım.
Bunlara ne oldu? Birazdan mı? Seninmiş.
Lan karnını doyurma sen. Şimdi biraz sonra yemek yiyeceğiz zaten ya.
Ne yemek?
O motor kimin dibinden gittin geldin?
Masum.
Mahsun'un mu?
O yüzden mesela yaptım ya.
Hı.
Lan siz yokken evde ne güzel ne bulaşık vardı ne bir şey vardı ha.
O zaman geri gidelim abla bizi istemiyorsan.
Git lan hadi.
İstemiyorsan değil, düzenli olun diyor. Düzenli düzenli olursanız ortalık da fazla dağılmaz. Sizin için oğlum. Hı. Suyu şöyle kenarda dursun.
Ben senin var ya.
Ve aşağıdan bir kap alalım mı? Abdullah! Sobanın kovasını hazırla da yak hadi.
Değiyor değil mi?
Kafayı sıyıracağım şimdi.
Aşağı tarafa koy, aşağı tarafa.
Rümeysa bu çare tükenmez.
Anam fırında bir kalabalık bir kalabalık ekmek alak dedik. Maşallah. Gelenler herhalde 10 tane alıp gidiyorlardı. Allah'tan ekmek pahalanmamış. Yani 1 Şubat'tan itibaren onu ekmek 12,5 olacak dediler de. Ben sordum bugün. Ne kadar dedim. 10 lira dedi. Daha dedi zam yapmadık dedi. Ne zaman zam yaparlar bilmiyorum. Herhalde una zam gelince ekmeğe de zam yaparlar herhalde. Büyük şehirlerde zaten 12,5'muş. Vallahi o günü yaptık çocukla sağ olsun. Ekmeğe epey şey yaptıydık onu. Kendiler gitmeden önce yaptıydım. Bitti o. Hı. Bu ara şeyde çalıştığımız yerdeki kız dedim ne yedin dedim öğlen yemeğinde dedim. Vallahi annem kuru fasulye yapmıştı abla dedi. Hepsi küçük benden. Bir büyük yani büyük tabii büyüklük Allah'a mahsus da yaş olarak büyük içlerinde bir ben varım. Bir tane de bir ablamız var. Dedi annem kuru fasulye yapmıştı dedi onu dedi. Şey yaptım yanına dedi tavuklu pilav yapmıştı dedi. Ben de ondan herhalde canım istedi tavuklu pilav. Bizde derisi yenmiyor. En sona bunu didiklerim geri iyice.
Şu kıt kıtını da ben seviyorum. Vallahi arkadaşlar taze fasulyeyi iyi ki yaptım. Dolaba konservesini iyi ki yapmışım. Vallahi bir ara ucuzladıydı iyi. 25'e kadar düştüydü. Aldık o sıralarda. Hem dolaba koydum hem yaptım. Anam mübarek deprem de bugün dünden bugün durmadı. Dün Akdeniz'de hep 4.5.4 5 nokta olmadı. 4.4 4.3 4.2 derken Akdeniz bölgesi. Ondan sonra bugün de şey var ya, bende bildirim geliyor. Ege Denizi. Ege Denizi hiç durmadı. Eltimi aradım dedim böyle böyle dedim. O dedi valla dedi hissedenler olmuş da dedi ben hissetmedim dedi. Hatta en son bir 5 nokta olduydu. 5 nokta yani biliyorsunuz biraz şiddetli oluyor. Çünkü burada şey olduğunda 5 nokta olduydu. O zaman biz bile hissettiydik. Bizimki yer evi olduğundan fazla hissetmiyor da. Ama 5 noktayı hissediyor. Rümeysa! Salatayı yap kızım hadi, saat kaç? Kaç? Tamam gel salatayı yap hadi sen. Bunları o gün ayırdıydım. Misafir geldiğinde o kebap yaptığımızda fazla geldiydi bunlar. Biz aldıydık bunları daha doğrusu içine. Gerçi almasaydık da kebap da yetermiş yani. Aldırdıydım Mustafa'ya. O da şey fazla geldi. Fazla diye ben de ayırdıydım bunu dolaba. Onu da şey yaptım, ne onun adı. Ha böyle lazım oldu mu çıkartıyor.
Yaktın mı oğlum sobayı? Odunlar, o kuru odunlardan 2-3 tane pöl de getir oraya, tutuşturmaya atar onun içine.
Şu çöpü boşaltın hele ondan sonra.
Abi nereye gitti? Rümeysa abin ara hele neredeymiş? Vallahi epey eti çıktı arkadaşlar. Fasulye de pişti mi netti? İyi kaynadı, kokusu geldi. Hı. Ha, bayağı çıktı arkadaşlar. Pilav üstü güzel olur.
Arkadaşlar böreğe müzik koydum diye çoğu insan demişler ki ne müzik koyma demiş. Öbür türlü de sessiz sinema gibi oluyor. Ben müziği orayı hem hızlandırdım hem de müzik koydum onun için. Hızlandırdığım için. Yoksa şey yapmazdım yani. Yoksa müzik koymazdık yani. Hızlandırdığımız için sessiz sinema. Onu müzik koymasaydım bu sefer de derlerdi ki ne şuna şey olsa müzik koy, sessiz sinema izliyor gibi oluyor derlerdi bu sefer de. Aha, temizledim arkadaşlar kemiğini. Şunu şuraya koyayım. Etim bayağı çıktı arkadaşlar. Aha. Aslında var ya hep konservenin patlamayacağını bilsen konserve yapacağım. Vallahi var ya mis gibi olur. Şöyle düşüreyim de. Bir tanesine bakayım hele pişmiş mi şöyle. Biber de var bunun içinde. Bir 5 dakika daha durursa yeter. Vallahi pilav da güzel olmuş ha.
Kızım pişirdi.
Tabii.
Evet.
Tereyağlı da olunca mis gibi olmuş. Tereyağımız da
Ambulansı arayın.
Tereyağımız da
Kapıda bekliyor ambulans.
Ha tamam o zaman.
Şey işi düşer ablam bacım der şimdi.
Valla ben hiçbir zaman işim düşmez. Bir video yapacağım zaman gel buraya derim.
Ha, geçen
İş düş olmuş mu olmuyor mu o zaman?
O video işte. Onun da işi düşünde abi abi diye koşturarak geliyor ama.
benim işim düşmüyor ki.
He, ben çarşıya bırak hele. Demesini biliyorsun.
Ne zaman onu? Ben çarşıya mı gidiyorum? Ben evden dışarı çıkmam, markete annem beni zorla götürüyor.
O bir gerek.
Gelmiş çarşıya bırak diyor.
Vallahi doğru söylüyor. Markete de zorla götürüyor.
Yiyecek alacağım deyince gidiyor.
Bak.
Rüşvet.
Oğlum bamya mı taze?
Nankör. Beyefendi, sizler nasılsınız?
Bu nasıl geçti yavrum işin?
Yorucu.
Yardımcım vardı Ziko ya.
Ben yarın geri gidiyorum ya.
Nereye gidiyor?
Köye.
Niye? Köy daha mı iyiydi?
Sıkıldım burada. Sıkıldım. Ceyhan beni sarmadı.
Orada hammallık var.
Yok vallahi hiçbir iş yapmadım orada.
Hiçbir iş yapmadınız.
Vallahi deme.
Zeytin diktiniz.
Zaten sadece zeytin diktik. İneklerin altını bile daim süpürüyordu. İneği sağıyordu.
Sen sakalını da mı kestin?
Yine zaten makine sağ.
Yo zibil atmadım ki hiç. Hep daim atıyordu.
Makine sadece zibil atmadı.
Hı? Yok sakalımı kesmedim. Zaten sakalım kısaydı.
Yok, kısalmış sakalı.
Tam köye gitmeden tıraş oldum ya.
Hı.
Zar hoş. Daha
Şu an şarkı turşu da katacağım şimdi.
Bilmem nesi ya.
Arkadaşlar bugünlük menümüz böyle taze fasulye. Misafirimiz isim vermeyeyim. Bulgur sevmediği için pirinç pişirdik.
davetsiz misafir diyeyim. Ya isim vermiyor ya, öyle diyelim abicim.
<laughs> Adam öyle deme.
Yok isimsiz kahraman diyelim hadi.
Utandığından çıkmıyor.
Aynen biraz naz yapıyor.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.